Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey Peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bu görevini yapmayacak olursan onun elçiliğini tebliğ etmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır.
Maşallah. Bir daha söyle ayeti.
Ey Peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bu görevini yapmayacak olursan onun elçiliğini tebliğ etmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır.
Bir insan vazifesini yapmadan, Allah'ın takdiri olmadan can alınma yok.
Evet hocam, maşallah.
Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i şehit etmek için müşrikler, münafıklar yüzlerce kere girişimde bulunmadı mı?
Bulundular hocam, evet.
Bulundular.
Ne oldu?
Evet.
Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Çünkü Peygamberimiz vazifeli. O vazifesini yapacak.
İnşallah hocam.
Vazifesini yapmadan mümkün değil.
İnşallah hocam.
Müşriklerin içerisine girdi. Zırh da yok üstünde.
Evet.
Öyle bir yiğit peygamber.
Maşallah.
Zırh da yok üstünde. Sırf elinde kılıç var. Kılıç ve kalkan.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Dört taraftan sardılar.
Evet.
Çok uzun süre aralarında kaldı. Bak, hatta sahabeler diyorlar, Resulullah herhalde şehit oldu diye haberi yayıldı.
Evet.
Bulamadılar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i.
Evet hocam.
Bulamadılar. Bir de baktılar ki onların arasında devam ediyor savaşa.
Maşallah. Maşallah.
Ya kardeşim bu net mucize değil mi?
Mucize hocam.
Bak adamların amacı sadece Peygamberimizi şehit etmek. Bunun için gelmiş binlerce adam.
Evet.
Yüzlerce adam.
Evet.
Amaç o. Dört taraftan sarmışlar. Ama Allah diyor ki ayette ben seni koruyacağım diyor Allah.
Maşallah. Maşallah.
Bitti.
Elhamdülillah hocam.
<laughs> Peygamberimiz çift zırh giyiyordu biliyorsun ilk başta. Bu ayet inmeden önce.
Evet.
Bir zırh giyiyordu, üstüne bir zırh daha giyiyordu, öyle gidiyordu. O ayet gelince iki zırhının ikisini de çıkarttı.
Maşallah.
Maşallah.
Hiç zırhsız gidiyordu.
Maşallah.
Hiçbir şey de yapamadılar.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Kaderinde yok. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde oturmuş, böyle çömelmiş bir iş yapıyor, oraları düzenliyor. Arkasından böyle izbandut gibi bir müşrik geliyor. Elinde koskoca pala. Kılıç yani. Vurdu mu yani dağı taşı böler yani öyle bir şey. Yani. Güçlü kuvvetli bir adam. Ya Ebu'l Kasım diyor, seni diyor şimdi benim elimden kim kurtaracak diyor. Ya sırtı dönük Peygamberimiz.
Evet.
Yani bir vuruşta biter. Allah esirgesin.
Evet.
Değil mi? Normal adetullah. Peygamberimiz hiç değişmiyor. Şeklini mi değişmiyor? İşine devam ediyor. Allah diyor. <laughs> O kadar adam felç oluyor yani.
İnşallah. Maşallah.
Yani ayak kolu kasılıyor. Yani. Felç oluyor.
İnşallah.
Tevekkülünü görünce adamın beyni uyuşuyor yani artık kolu, eli ayağı uyuşuyor. Hiçbir şey yapamıyor.
İnşallah hocam. İnşallah.
Mucize.
Maşallah, evet.
Değil mi?